Barbaros Hayrettin Paşa ve abisi Oruç Reis, Cezayir ülkesini fethetmeden önce deniz ticaretiyle meşguldü. Şam'a, Trablus'a devamlı olarak deniz seferleri düzenliyorlardı ve yaptıkları bu ticaretle e, geçimlerini temin etmeye çalışıyorlardı. Bir gün yine e, Oruç Reis kardeşi İlyas'la birlikte Şam taraflarına ticari bir sefer yapmaktaydı. Bu esnada Rodos korsanları tarafından önleri kesildi. Oruç Reis ve yanında bulunan denizciler bu tip korsan saldırılarına karşı hazırlıklıydı. Arada şiddetli bir muharebe yaşandı. Bu muharebe sonucunda e, maalesef Müslümanlar yenildiler. Oruç Reis'in kardeşi İlyas şehit düştü. Oruç Reis ise gemisiyle birlikte e, düşmanlar tarafından teslim alındı ve Rodos'a götürüldü. Orada Oruç Reis için zorlu bir esaret günü başladı. Hızır Reis, yani Barbaros Hayrettin Paşa diye tanıdığımız Hızır Reis o sıralarda Midilli'de yine ticaretle meşguldü. Kardeşinin şehit edildiği, İlyas'ın şehit edildiği, abisi Oruç'un ise Rodoslar tarafından esir alındığını duyunca çok üzüldü. Tarifi mümkün olmayan bir acı yaşadı. Ancak hüküm ve takdir Allah'ındır diyerek bu acı olaya teslimiyet gösterdi. Abisini nasıl kurtaracağı konusunda e, uzun uzadıya e, istişarelerde bulundu tanıdığı kişilerle. Bodrum tarafına giderek oraya çok miktarda mal yığdı. Getirdiği bu mallarla abisinin fidyesini ödemeyi tasarlıyordu. Bununla birlikte Rodos'a bir e, Hristiyan tanıdığını gönderdi. Abisinin durumunu öğrenmek amacıyla. Bu e, Hristiyan vatandaş Rodos'a gitti ve Oruç Reis'i buldu. Oruç Reis eli ayağı zincirli bir haldeydi. Rodoslar tarafından e, esir tutuluyordu ve çok zor şartlar altındaydı. İçerisinde bulunduğu zor durumdan dolayı e, gerçekten büyük sıkıntılar yaşıyordu. Oruç Reis e, karşısında bu Hristiyan vatandaşı görünce e, onun kardeşi tarafından, Hızır Reis tarafından gönderildiğini duyduğunda ağladı ve e, Hızır Reis'e hayır dualarda bulundu. Dedi ki o bana kardeşlik vazifesini fazlasıyla yerine getirdi. Şimdi sen git, e, buradan nasıl kurtulacağımı ben bir düşünmeye çalışayım. Bakalım neler yapabiliriz. Oruç Reis'in e, Rodos adasında bazı tanıdıkları vardı. Daha önce ticaret yapmıştı bunlarla. E, bu kişilerle bazı temaslarda bulundu. Bu arkadaşlarına e, kendisini kurtarmaları için onlardan e, yardım istedi.
Oruç Reis'in e, bu arkadaşları dediler ki tamam e, sen hiç merak etme, biz ne yapıp yapıp seni kurtaracağız. Sen bu konuda hiç tasa çekme diyerek Oruç Reis'e güven vermeye çalıştılar. Oruç Reis e, bu sözler karşısında gerçekten çok mutlu oldu ve çok umuda kapıldı. Yani sanki azat olmuş kadar e, mutlu oldu. Dedi ki bu arkadaşlarım kesinlikle e, beni kurtaracaklar diyerek e, bayağı bir sevindi. Sonrasında e, bu süreç hiç de beklendiği gibi olmadı. O kişiler, Oruç Reis'in o tanıdığı kişiler e, Oruç'u kurtarmaya çalıştılar. Ancak e, durum daha da kötüleşti. Oruç Reis kurtulmadı, işler ters gitti ve daha kötü bir duruma, daha zor bir e, zindana düştü Oruç Reis. İçerisinde bulunduğu şartlar daha da kötüleşti. Başında bulunan o kaptan gerçekten çok zalim bir kimseydi. Ve e, Oruç Reis bu aşamalarda bayağı bir sıkıntı yaşadı. Oruç başına gelen bu sıkıntıların sebebini devamlı sorguluyor, ağlıyor ve e, başına gelen bu belalara rıza gösteriyordu. Son bir çare olarak e, başında bulunan o Haçlı kumandanıyla bir e, konuşmayı denedi. Kurtulması için ona bazı fidyeler teklif etti. Ancak e, durum daha da kötüleşti. Bu Haçlı kumandanı, e, o azılı kafir Oruç Reis'i şiddetli bir şekilde azarladı ve dedi ki daha sana neler yapacağım, bu daha iyi günlerim diyerek Oruç Reis'i e, bayağı bir azarladı. Oruç Reis e, zaten mahzun bir haldeydi. Zor bir durum içerisindeydi. Bu Haçlı kumandanıyla konuştuktan sonra e, durumu, üzüntüsü daha da arttı. İyice morali bozuldu. E, tutulduğu zindana geldiği zaman Cenab-ı Hakk'a ızdırar haliyle bir duada bulundu. Özellikle insanın yaşadığı bu sıkıntılı aşamalar, bu zorlu imtihanlar kişinin Cenab-ı Hakk'a çok daha samimi bir şekilde dua etmesine ve yönelmesine vesile oluyor. Rahat zamanlarda insan bu şekilde Allah'a yönelemez. Seyit Muradi Reis, Oruç Reis'in e, zindanda Cenab-ı Hakk'a şöyle bir münacatta bulunduğunu anlatır. Seyit Muradi Reis, e, Oruç Reis'in ve Hayrettin Paşa'nın yakın bir tanıdığıdır. Bir e, gemi reisidir kendisi. Yazmış olduğu gazavatnamede şu şekilde rivayet ediyor.
Oruç Reis şöyle bir duada bulunmuş. Ey Allah'ım! Bütün kimsesiz kalmışlara derman senden olur. İbrahim peygambere Nemrud'un ateşini gülistan eyleyen sensin. Yusuf peygambere zindandan necat veren sensin. Bütün zorlukları kulları için kolaylaştıran sensin. Bütün muradına kavuşamayanları muradına erdiren sensin. Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine beni bu düşmanların elinden sen azat eyle diyerek çok içten bir şekilde gözyaşıyla Cenab-ı Hakk'a duada bulundu. Onun bu çaresiz hali üzerine Allah-u Teala ona e, çok güzel bir tesellide bulundu. Rüyasında e, Pir-i Fani bizzat Oruç Reis'i çok güzel bir şekilde teselli etti. Gerçekten söylediği şeyler e, Oruç Reis'in yüreğine su, su serpmişti. O kişi Oruç Reis'e şöyle demiş: Ey Oruç, sen sabret ve hiç üzülme. Sıkıntılardan kurtulman yakındır. Sen kurtuluşun için bu kadar uğraşırken merhametlilerin en merhametlisi olan Allah-u Teala seni hiç zorlanmadan kurtarmaya kadirdir. Daha nice gazalara gireceksin. Tabii o kişi e, Oruç Reis'e bu şekilde umutla teselli verince Oruç Reis üzüntülerini unuttu. İçi ferahladı. Zira o zatın söylemiş olduğu sözler gönlünü rahatlatmıştı. Oruç Reis e, çok mutlu oldu, içi mutlulukla doldu. Uyandığı zaman sabaha kadar ibadetle ve şükürle meşgul oldu. Zira bu rüya gerçekten Cenab-ı Hak tarafından gönderilmiş e, tam bir teselli niteliğindeydi. Diğer taraftan Antalya sancağında bulunan Şehzade Korkut, yılın belli vakitlerinde bir hayli altın toplayarak Rodos'a gönderiyordu. Bu altınlarla oradaki esir Müslümanların kurtulmasına vesile oluyordu. Osmanlı Devleti kara orduları bakımından çok güçlüydü. Ancak denizde istenilen düzeyde bir başarı elde edememişti. Evet, Osmanlı donanması deniz savaşlarında çok e, başarılar elde etmişti. Ancak bunlar istenilen düzeyde değildi. Haçlılar, Haçlıların hala önemli bir üstünlükleri bulunuyordu. Ee, Osmanlı donanması her yere yetişemiyordu ve Rodos'taki kafirler Müslümanlara önemli ölçüde zarar vermekteydi.
İşte Şehzade Korkut e, devamlı olarak Rodos'a para gönderiyordu. Oradaki esirleri kurtarmak amacıyla. Yine e, kapıcı başına bir miktar altın vererek e, Müslümanlardan e, bayağı bir kişinin kurtulmasına vesile olmuştu. Bu e, takas esnasında, bu fidyelerin ödeneceği sırada Oruç Reis de Rodos gemilerinde bulunuyordu ve kürekçi olarak görevliydi. E, gemide yolculuk yaparken tabii yol uzun. Haçlılar e, Oruç Reis'le sürekli olarak sohbet ediyorlardı. Can sıkıntısını gidermek amacıyla. Oruç Reis e, Rumcayı gerçekten güzel konuşuyordu ve Haçlılarla e, saatlerce sohbet muhabbet ediyordu. Oradaki e, Haçlılar Oruç Reis'e dediler ki bak sen deniz konusunda çok uzman bir insansın ve Rumcayı da çok güzel konuşuyorsun. Eğer bizim gibi Hristiyan olursan, dinini değiştirirsen aramızda itibarlı bir kimse olursun. Yani Müslümanlıkta ne fayda sağlıyorsun? Ee, böyle esir olarak sürüneceğine dinini değiştir, bu esirlikten kurtul. Bak aramızda itibarlı, şerefli bir insan olursun diyerek Oruç Reis'e böyle bir teklifte bulundular. Oruç Reis e, yalandan da olsa dinini değiştirdiğini söyleyebilirdi. Ancak e, Müslümanlık şerefini sonuna kadar muhafaza etti ve esir kalma pahasına, hayatının sonuna kadar esir olma pahasına Müslümanlığını koruyacağını o Haçlılara söyledi. Orada tek başınaydı. Etrafında onlarca Haçlı askeri bulunuyordu. Ve orada korkmadan İslam'ın e, hak din olduğunu onlara haykırdı. Ve onlara şöyle dedi. Şimdi Seyit Muradi Reis'in rivayetini okumadan önce şunu ifade etmeye çalışalım. Haçlılar e, gemi direklerine ve yelkenlere bazı aziz resimleri koyuyorlardı. Ve fırtına çıktığı zaman bunlardan yardım diliyorlardı. Fırtınanın dinmesi için bu e, yelkenlerdeki resimlerden ve heykellerden medet umuyorlardı. Oruç Reis de ona dikkat çekiyor. Diyor ki, <clears throat> sizin iyiliğiniz bu mudur ki kendi elinizle yaptığınız şu resimlerden ve heykellerden medet umarsınız? Onları, onların size ne fayda, onlardan size ne fayda gelir? Eğer şimdi onların başlarına bir musibet gelse, ateşe atılsalar, kuyuya bırakılsalar veya bir baltayla parçalansalar kendilerini kurtarabilirler mi?
O halde felaketten kendini kurtaramayan, musibetten selamete çıkamayan bir varlığın sana ve bana ne faydası olur? Ben bunları bilirken ve görürken sizin dininize nasıl girerim dedi. Şimdi genelde böyle putperestlikten bahsettiğimiz zaman bazı kişiler tepki veriyorlar. Ya bu önceki insanlar da pek aptalmış doğrusu. Nasıl oluyor da kağıda, taşa tapıyorlar diyerek böyle tepkilerde bulunuyorlar. Lakin maalesef e, bu putperestlik günümüzde de çok yaygın. Önceden cansız putlara tapılıyordu. Şimdi ise canlı putlara tapılıyor. Putperestlik sadece taştan puta tapmak değildir. Mesela bir insan e, paraya tapıyorsa, sürekli bütün zamanını ve enerjisini para için harcıyorsa, bu insan maalesef diliyle söylemese de fiil ve hareketleriyle paraya taptığını her yönüyle beyan ediyor. Veyahut da e, insanlara, makam ehli kişilere yalakalık yapıyorsa, maalesef bu kişi de fiil ve hareketleriyle insanlara taptığını beyan etmiş oluyor. Bu da bir putperestliğin ayrı bir çeşididir. Yani putperestlik sadece taşa, heykele tapmak manasına gelmiyor. Mesela makam ehli kişilere yalakalık yapmak da bir bakıma bir putperestliğin bir çeşididir. Canlı putlardır onlar. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. <clears throat> İşte konumuza dönecek olursak, Oruç Reis onlara bu şekilde cevap veriyor ve onların ahmaklıklarını yüzlerine vuruyor. O Haçlılar da e, Oruç Reis'le alay ediyorlar. Sayılarının çok olması sebebiyle, Oruç Reis'in elleri altında esir bulunması sebebiyle onunla devamlı olarak dalga geçiyorlar. Söylediği şeylerle alay ederek onu rencide ediyorlar. Tabi Oruç Reis'in yaşamış olduğu bu acılar onun bayağı bir pişmesine ve olgunlaşmasına vesile oluyor. Oruç Reis'e o Haçlılar diyorlar ki, Sümme haşa, peki senin durumun böyle perişanken, haşa ve kella senin Muhammed'in senin için ne yapıyor? Niye seni kurtarmıyor? Oruç Reis de e, orada bulunan papazlara sesleniyor ve diyor ki, siz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hak peygamber olduğunu en az benim kadar iyi bilirsiniz. Kitabın, kitabınız olan İncil'de bu konuyla alakalı pek çok bölüm vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini çok iyi biliyorsunuz. Ancak bildiğiniz halde onun üzerini örtmeye çalışıyorsunuz. Onun peygamberliğinin doğruluğu güneş gibi aşikardır. Siz gözünüzü yumdunuz diye güneş yok olmaz. Ancak kendinize karanlık edersiniz.
Devamında Oruç Reis onlara diyor ki, benim Muhammed'imin aleyhissalatü vesselam e, benim Muhammed'imin bana ne yardım ettiğini yakında görürsünüz. Benim Muhammed'im aleyhisselam iki cihan fahridir. Bütün peygamberler ve veliler hep ondan şefaat umarlar. Onlara şefaat eder de bana etmez mi? Allah-u Teala'nın izniyle en kısa zamanda o gelip beni kurtaracaktır. Her kim canı gönülden dilerse mutlaka ona şefaatine, şefaatine nail olur. Onun şefaatine nail olur. Ben de kendimi samimi bir kalple Hak Subhanehu ve Teala Hazretlerine ısmarlayıp o iki cihan fahri Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı şefaatçi kabul ediyorum. Elbette beni mahrum bırakmaz. Gelip bir gün kurtarır. Oruç Reis bu şekilde söyleyince oradaki o kafirler Oruç Reis'in esir haline bakarak onunla dalga geçtiler ve dediler ki, hele sen şimdilik bir taraftan kürek çekmeye, bir taraftan da gönlünü teselli etmeye devam et. Bakarsın bir gün Muhammed'in aleyhisselam gelir de seni hem esaretten hem de kürek çekmekten kurtarır diyerek gülüştüler, dalga geçtiler. Oruç Reis hem içerisinde bulunduğu zor şartlardan hem de kafirlerin kendisiyle bu şekilde alay etmesinden dolayı çok müteessir oldu. Ve gene samimi bir kalple Cenab-ı Hakk'a niyaz ederek şöyle dedi. Allah'ım, İzzetin ve celalin hakkı için beni bu inançsız müşrikler arasında utandırma. Bana en kısa zamanda kurtuluş nasip edip Habibin aleyhissalatü vesselamın mucizesini göster. Ee, Oruç Reis e, Cezayir hükümdarı olmadan önce Rodos'ta yaklaşık üç yıl boyunca bu şekilde esir kaldı. Çok zor şartlar altında yaşadı. Yaşamış olduğu bu zorluklar onun ruhunun pişmesine ve olgunlaşmasına, Cenab-ı Hakk'a daha da yakınlaşmasına vesile olmuştu. Zira bu musibetli imtihanlar insanın Allah katında derece atlamasına, büyük makamlar elde etmesine vesile oluyordu. Yani Oruç Reis'in de bu kadar büyük bir mücahit olmasına yaşamış olduğu bu zorluklar ve sıkıntılar e, vesile olmuştu. Diğer taraftan e, şu konuya da değinmemiz gerekiyor. Burada kafirler Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, haşa ve kella yalancı olduğunu söylüyorlar. Bu konuda tabii günümüzdeki kafirler de bunu iddia ediyorlar. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin e, peygamberliğinin, nübüvvetinin hak olduğuna dair sayısız delil bulunuyor. Yüzde yüz bir şekilde ispatlayan sayısız deliller var. Özellikle e, bu Sözler Köşkü, Maksat yüz on dört gibi kanallar bu konuları ele alan pek çok sayıda videolar yapıyorlar.
Tabii bu konuda bayağı başarılılar. Yani bu delillerden sadece bir tanesini ele almaya çalışalım. Mesela bir ayeti kerime var. Yani Kur'an-ı Kerim'in e, hak olduğuna, Allah kelamı olduğuna dair pek çok işaret bulunuyor. Ancak biz sadece bir tanesini ele almaya çalışacağız. Şimdi mesela bir ayeti kerime var. Bu ayeti kerime hem Allah'ın bir olduğunu, hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini, hem de Kur'an'ın gökten indiğini ispatlıyor bizlere. O ayet şu şekilde. Sen dağlara baktığın zaman dağları sabit zannedersin. Oysa biz onları bulutlar gibi hareket ettirmekteyiz. Ayet bu şekilde. Yani dağların, kıtaların, toprak parçalarının hareket ettiğini söylüyor ayet bize. Malumunuzdur ki coğrafyacılar bunu daha iyi bilir. E, toprak parçaları hareket ederler. Kıta, kıta hareketleri vardır. Bu e, kıta hareketleri, toprak parçalarının yer değiştirmesi e, on dokuzuncu yüzyılda keşfedilmiş bir şey. Şimdi Kur'an-ı Kerim bunu e, bin dört yüz yıl öncesinden haber vermiş. Yani bin dört yüz yıl sonra keşfedilecek bir şeyi Kur'an-ı Kerim e, ayette belirtmiş. Şimdi kafirler diyorlar ki haşa ve kella e, bu Kur'an'ı e, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendisi yazdı. Şimdi bir insan böyle bir şey yazamaz. bin dört yüz yıl sonra keşfedilecek bir şeyi bin dört yüz yıl öncesinden haber veremez. Bu Kur'an'ın bir insan kelamı olmadığının apaçık bir delilidir. Bununla alakalı daha pek çok e, ayetler bulunuyor.